10 Mayıs 2025 Cumartesi, Ay Terazi'de, büyüyen ay fazı. Ay bugün de Terazi burcunda ve büyüyen fazda. Bu, duyguların daha görünür hale gelmeye başladığı bir gün. Ancak terazi etkisiyle bu görünürlük, gülümseyerek gizlenen duyguları da içinde barındırabilir. Belki bugün her şey dışarıdan zarif, dengeli, uyumlu görünüyor. Ama içeride başka bir şey oluyor olabilir. Ne hissettiğini tam olarak çözümleyemiyorsan dur ve yargılamadan gözlemle. Terazi enerjisi bazen kararsızlık yaratır. Bu da duyguların yönünü belirsizleştirebilir. Bugün güzel olanı seçmek istiyorsun ama güzel olan her zaman doğru olan mı? Venüs ve Neptün hala Koç'ta kavuşumda. Kalbinin hızla çarptığı yer ile gerçek ihtiyaçların arasında fark olabilir. Dış dünyanın beklentileriyle iç sesin arasında sıkışmak yerine bugün senin terazine neyin ağırlık koyduğuna bak. Bir ilişkide, bir karar sürecinde ya da bir duyguda bugün o duygu büyüyor ama senin niyetinle şekilleniyor. Güzellik bazen bir denge halidir ama bazen de fazlalıkları sadeleştirmektir. Bugün fazlalıkları fark et, gerekirse kibarca vedalaş. Günün mesajı: dış dünyanın uyumu yeterli değil. Senin içinde barış yoksa hiçbir şey tam değildir.